Tüm gün yataktan çıkmayın. Hatta parmağınızı bile kıpırdatmayın ama yine de bir sürü karar verin ve gün sonunda yine çok çok yorgun hissedersiniz. Beynimizi büyük bir şehir gibi düşünmek lazım belki de. Pek çok yol var, her şey güzelce işliyor, herkes akıcı bir şekilde hareket ediyor. Ancak ne kadar çok karar verirseniz o kadar çok çöp üretiyorsunuz ve o çöp bir şekilde birikmeye başlıyor. Temizlik görevlileri elbette bu çöpü topluyor ancak çok fazla çöp üretirseniz çöp birikiyor, birikiyor ve sonunda sokakları tıkıyor. Bu da belki o sokakta arabaların ilerlemesini, yani beyninizin yapması gerekeni yapmanızı, kararlar almanızı veya hareket etmenizi zorlaştırıyor. Mağara adamı John'un beyniyle neredeyse aynı olan beyinlerimiz çok yorgun hissetmeden bunca gündelik kararı almaya aslında pek de hazır değil. Yani bizim 2024 yılında yaşayan mağara adamları beyinlerimiz var da diyebilirim. Hatta buna evrimsel uyumsuzluk da deniyor. Beyinlerimiz yaşam tarzımıza, dünyamıza ve normal modern insanlar olarak almamız gereken tüm kararlara maalesef yetişemiyor.